Herkese selamlar, kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda başta PUBG Mobile olmak üzere hem oyun odaklı hem de uygun fiyatlı bir akıllı telefon almak istiyorsanız hangi akıllı telefonu almalısınız, hangisini almamalısınız ve oyun odaklı bir telefon istediğiniz için işlemci ve GPU gibi konularda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru olan ve uygulama üzerinden anket cevaplandırarak isterseniz nakit para, isterseniz de PUBG Mobile'da 465 UC olarak kullanabileceğiniz Survey Mobile isimli bir uygulamadan söz edeceğim arkadaşlar. Bu arada zaten sponsorlu olduğunu söyledim ama gerçekten işinize yarayabilecek, para kazanabileceğiniz bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Onu ekstradan söyleyeyim arkadaşlar. Uygulama Survey Mobile dediğim gibi hem iOS'ta hem de Android'de yer alıyor. Açıklamalar ve yorumlar bölümünde zaten indirme linkine ulaşabilirsiniz. Burada sizlerden ricam uygulamayı indirdikten sonra kayıt ol bölümünün en altında bir referans kodu yer alıyor. Eğer o referans koduna benim hemen şurada göreceğiniz referans kodumu girerseniz bana ekstradan destek olmuş, bana fayda sağlamış olursunuz. Ama tabii ki ben sana uyuzum, sana fayda sağlamak istemiyorum derseniz dümdüz referanssız da kayıt alabilirsiniz. Bu referans konusunda bu arada siz de üyeliğinizi oluşturduktan sonra arkadaşlarınıza referans olabilir ve onlardan ekstra gelir elde edebilirsiniz. Arkadaşlarınızın arkadaşı da aynı şekilde referansa böyle bir zincir oluşturursanız yine oradan da size ekstra gelir geliyor arkadaşlar. Uygulamanın çok kısa mantığından söz edecek olursam Survey Mobile uluslararası şirketlerle, bu bir deterjan markası olabilir, bu bir kola markası olabilir. Onların anketlerini size iletiyor ve siz mobil uygulama üzerinden bu anketleri cevaplandırdığınızda uygulama içerisindeki para puanları kazanmış oluyorsunuz. 1000 para puan 10 TL eşit ve ilk para çekiminizde 5000 para puanı yani 50 TL'yi doldurmanız gerekiyor anketleri tamamlayarak. Bu arada anketleri yaparken ben nasıl bunu cevaplandırınca bana para puan veriyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Uygulama içerisindeki anketlerde tuzak sorular var. Düzgün bir şekilde okuyarak cevaplandırmanız gerekiyor. Zaten öyle çok ciddi vakit alan çok uzun anketler yok. Uygulamayı ilk yüklediğinizde bir profilinizi tamamlama anketi var. Onu tamamladığınızda zaten direkt 1000 para puanı yani 10 TL'yi hesabınıza eklemiş oluyorsunuz. Ondan sonra uygulama içerisindeki diğer görevleri ve anketleri tamamlayarak hesabınızdaki para puanı arttırabiliyorsunuz. Uygulama çok kısa bir süre içerisinde yenilenecekmiş. Hem hata giderilmesi hem arayüz ve ek özellikler olarak hadiye benzer olarak bilgi yarışması gelecekmiş kullanıcıların ekstra para puan kazanabilmeleri için. O da aklınızda olsun arkadaşlar. Yorumlardan ve açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu arada ilk para çekiminden sonra bir sonraki para çekmeniz için 5000 değil 3000 para puan yeterli oluyor arkadaşlar. Daha sık para Para çekebilmeniz için 30 TL'ye düşürülüyor ilk para çekiminizin ardından, haberiniz olsun. Kısa bir süre önce PUBG Mobile ve diğer oyunlar için alabileceğiniz uygun fiyatlı en mantıklı telefon arkadaşlar, İçerisinde MediaTek'in Helio G90T işlemcisi yer alan Redmi Note 8 Pro ve Realme 6 modeliydi. Ama biliyorsunuz bu her iki modele de geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir zam geldi ve daha da önemlisi artık Snapdragon 720G kullanan çok benzer fiyatlı ve daha mantıklı bazı seçenekler var. O seçeneklerde neler? Şurada hemen elimde görebileceğiniz Xiaomi'nin Redmi 9S ve Redmi 9 Pro modeli. Aslında oyun performansı olarak baktığımızda bu Redmi Note 8 Pro ile 9S veya 9 Pro arasında çok uçurum farklar yok. Çok benzer sonuçlar var ama 720G işlemcisi batarya tüketimi anlamında çok daha nanometre bazında iyi bir işlemci olduğu için, daha yeni bir işlemci olduğu için MediaTek'e göre çok daha iyi bir pil tüketimine sahip ve siz uzun süreli oyun deneyiminde 720G ile oynadığınızda çok daha iyi bir sonuç alıyorsunuz. O nedenle bana soracak olursanız bugün uygun fiyatlı kabul edebileceğimiz Note 9S ve Note 9 Pro modelleri, eğer cebinizde 2600-3000 lira civarında bir bütçe varsa alabileceğiniz en mantıklı oyun için akıllı telefonlar. Bu arada şunu da sorabilirsiniz. Note 9S mi alayım? Üzerine birazcık para koyayım. Note 9 Pro mu alayım? Eğer tek derdiniz oyun oynamaksa Note 9S'ten Note 9 Pro'ya geçmenize gerek yok. Zaten aynı işlemciler, aynı 5000 mAh seviyesinde batarya. Ne değişiyor? Note 9 Pro'da daha iyi bir kamera modülü var, arka kamera modülü, bir de hızlı şarj konusunda daha iyi bir hızlı şarj desteğini sunuyor. Eğer genel akıllı telefon deneyimini arttırmak isterseniz tabii ki 9 Pro'yu alarak daha iyi bir kameraya, daha iyi bir hızlı şarja sahip olabilirsiniz. Tek derdiniz oyunsa Note 9S'te kalabilirsiniz, bütçenizi daha yukarılara çekmemek adına. Abi benim 2600-2700 liram yok, bana daha uygun fiyatlı bir oyun oynayabileceğim telefon öner derseniz 2000 lira fiyat bandında Meizu'nun X8 modeli var. İçerisinde Snapdragon 710 işlemcisi var. 700 serisinin başlangıç işlemcilerinden biri olmasına rağmen oyun performansı anlamında 2000 liralık fiyat etiketini de düşündüğümüzde hayli hayli size yetecektir arkadaşlar. İşinizi görecektir. Bu arada geçtiğimiz günlerde Meizu'nun 16 modeli de Trendyol'da satışa çıktı. İyi bir fiyattan satışa çıktı ama gördüğüm kadarıyla çok kısa süre içerisinde tükendi ve şu anda gördüğüm kadarıyla stoklarda yok. Bir gözünüz orada olsun. Eğer benzer fiyatla satışa çıkarsa yine fiyat performans dengesi açısından Meizu 16 modeli de benim tavsiye edeceğim bir akıllı telefon olur sizlere. Oyun konusunda şu anda Orta segmentte işlemci bazında alabileceğiniz en iyi akıllı telefon Huawei'nin P40 Lite modeli arkadaşlar. Niye böyle söylüyorum? Huawei P40 Lite modelinin içerisinde Kirin 810 işlemcisi var ve Kirin 810 işlemcisi, biz bunun daha önce testini sizlere yayınlamıştık HVP'de. Snapdragon 765'in altında yer alıyor ve Snapdragon 730, 720, Helio G90T gibi işlemcilerden ciddi oranda daha iyi sonuçlar alıyor. Zaten Snapdragon 765 istediğiniz zaman bugün Reno 3 Pro gibi 6000 liralara satılan bir akıllı telefon almanız gerekiyor. Eğer 3000-3200 gibi fiyatlarda kalmak istiyorsanız Huawei P40 Lite orada çok çok iyi bir seçenek. Ancak tabii ki şunu unutmayın. Eğer PUBG Mobile oynamak istiyorsanız bir sorun yok. Google servisleri olmasa da bu telefonda PUBG'nin kendi internet sitesinden APK olarak oyunu indirebiliyor ve telefonu kurarak oynayabiliyorsunuz. Bunun da nasıl yapılacağını yine daha önce video ile anlatmıştım. Ama her oyun mutlaka çalışır diyemem çünkü bazı oyunlar Google'ın kendi servislerini kullanıyor. Oynadığınız oyuna göre telefonu satın almadan önce çalışıp çalışmayacağını denemenizde fayda var arkadaşlar. Ama derdiniz PUBG Mobile oynamaksa sadece herhangi bir problem yok. Oynayabiliyorsunuz P40 Lite ile beraber. Bazı modellerle alakalı söylemek istediğim bir şeyler var. Çok soru geliyor. Çok popüler telefonlar çünkü. Galaxy A51 ve Galaxy A71 modelleri yine orta düzeyde çok konuşulan telefonlar. Ben her iki telefonu da çıktığı dönemde incelemiş ve o zamanki fiyatlarıyla her ne kadar Çinli rakiplerine göre bir parça pahalı bulsam da her iki cihaz için de olumlu yorumlar yapmıştım. Ancak o dönemden sonra birçok akıllı telefon gibi A51 ve A71 modelleri de çok ciddi şekilde pahalandı. A51 bugünkü fiyatıyla oyun odaklı bir telefon istiyorsanız çok önereceğim bir akıllı telefon değil arkadaşlar. Ama Galaxy A71 gerek Snapdragon 730G işlemcisi gerekse de diğer özellikleriyle her ne kadar pahalı olsa da fiyatı dolayısıyla çok tavsiye etmesem de bazı insanlar ben illa Samsung istiyorum, ben Xiaomi veya farklı bir Çinli telefon almak istemiyorum dediği için aldığı zaman biraz pahalıya bile alsa mutsuz olmayacak. Onu oyun performansıyla da diğer konularda da tatmin edecek bir akıllı telefon olduğu için böyle söylüyorum. Genel olarak benim yine fark ettiyseniz modelleri az tuttum. Kendi favorilerimden bu konudaki en iyi gördüğüm cihazları sadece sizlere anlatmaya çalıştım. Bu videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda ekranda gördüğünüz zeytinyağlı enginar ve premium enginar seviyesinde kanalıma katılarak bana destek olan arkadaşlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Videonun başındaki Survey Mobile uygulamasını indirir ve benim referans kodumu da girerseniz bu video üzerinde ekstra bana çok destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.